Hacı kışlık odunlarını hazırlamış. Şimdi de depoya yerleştiriyor.
Anne.
Hayır, ona oturma.
Oluyor akşam sıcağı açıyor.
Sırt üstü düşeceksin bak. Gel. Gel böyle gel.
Anne. Aşağı koyma Hilal. Şeval aşağı koyma.
Sen niye yardım etmiyorsun hacıya?
Benim gücüm yetmiyor.
Yoruldun mu?
Ben ona dedim.
Ne dedin?
Aklın güzel odun getir dedim.
Ne yapacak o kadar odunu?
Baharın gelince yakacak oğlum.
İnşallah.
İnşallah. Yakıyor ha, şunu kadar odun yaktık vallahi.
Seneye de inşallah güzel fındık olur.
İnşallah.
Erkenden gelirsiniz.
Gelir. Fındık olursa gelir inşallah. Şu yerimi falan ekerim. Ne bileyim bakalım biz de. Ne yavrum? Gel. Hı. İnşallah olur da millet.
Peki, peki.
Uf. Bir daha böyle don olursa alıştı don.
Vallahi bu odunları
Bu odunlar hepsini sen mi kestin?
Odunları kestik. <laughs> Ayağımızı da kestik.
Geçmiş olsun ya.
Ayaklarımızı da kestik. Allah'a hamdolsun. Çok zararı yok ama oldu işte.
Tamam.
Akacak kan başta durmuyor. Allah'a şükür bu değil. Bunun altı,
Çok odun varmış burada.
Burada 5 siter odun var. İçeriye gitti birazı.
Biraz.
İçeride çaplı yok.
Hiç dokunduruyor mu kendine?
Yakmaya
He.
Yazdan yaza geliyorsun. Kışın burada kalmıyorsun ama
Ha, bu balta dede. Dedenin baltası.
yazın da yakarım diyor.
Yazın yakarız ha. Bugün soba yanıyor evde. Hilal dedim kızım sobamız yanıyor dedim. Dede bu sıcakta mı diyor. Dedim kızım burada sıcak yok, burası serin. Allah Allah diyor. Ama işte epeyce bir çile çektik. Hamdolsun, Allah razı olsun. Kızım.
Maşallah bayağı odun var yani.
Çok şükür. Allah'a hamdolsun.
Hey kızım. Evet kızım. Hı hı.
Kapatmış bu şeyi.
Düşersin, yaklaşma oraya.
Ay annesinin canı, sen bana çiçek mi verdin? Teşekkür ederim aşkım.
Bunu da doldurak. Bunu da doldurmam. Şimdi yeni de 3-4 gün oldu. Dur kopanı sefa getiriyor. Oğlum benim.
Ne kızım? Ne kızım?
İpek. İpek.
Tamam. Buraya bak.
İpek. Al. Gel. Al işte, al işte. Aferin sana. Aldım.
Kalk. Kalk hadi kalk. Kendi kalk. Kendi düşen ağlamazmış. Ellerini de sil. Hoppa. <laughs> Kendi düşen ağlamazmış. Ben sana dedim ki elini tutayım İpek dedim. Sen bana elini vermedin. Elini vermezsen düşersin öyle. Ver elini. Hadi tutayım elinden. Gel. Düşme o zaman, tamam mı? Nereye gidiyorsun oraya doğru? Gel. Gel. Gel.
B, A, B, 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 B.
Nereye gidiyoruz?
Neda.
Gidiyoruz. İpek'le bir yere. Orası çıkmaz sokak. Gel. Gel kızım. Gel. İpek.
Anne.
Gelme.
Ne var? Tamam attım orayı. Kapı kapandı yeter kızım.
Gelme.
Anne.
Gelme. Düşersin.
Anne. Ah. Anne.
Ha, kuş yuva yapmış.
Ha, üç tane civciv var.
Burayı sahiplenen, buranın bir sahibi var herhalde.
Dur ışığı yaktım Zeki.
Bir bakalım.
Oo. Yavru kuşlar. Yavru kuşlar. Ağızlarını açıyor. Burayı güvenli bulmuş bir kuş. Yuva yapmış.
Ne yavrum?
Ey maşallah.
Zeki anneleri geliyor. Benden sağ zarar yok demeyince içeri girip de onlara yem vermiyor.
Bak sesi duydu, ağızlarını açıyorlar.